Zekat hesaplanırken kadının kendine ait malı ayrı mı hesaplanır? Güzel. Şimdi eğer aile yapı itibariyle harcamaları beraber yapıyorlarsa bir bayana, bir kadına ait olan bir altın veya da parası var. E işte diyelim ki yüz gram altınları var, kenarda da biriken parası var. Hepsi hesaplanır. İşte diyelim yüz yirmi grama çıkartalım. yüz yirmi gram altın var. E ne yapar? üç gram altın yapar. Yani altının reel değeri ne kadar veya altın olarak verebilir. Zekatta genel şöyle bir kaide vardır. Yani hangi türü veriyorsa mesela altın olarak veriyor. Kaç gram? Ne dedik? yüz yirmi gram dedik. üç gram altın. Tamam, üç gram olarak verebilirsin. Yani işte ben bunu işte altın olarak verdiğimde altının alış fiyatımı, satış fiyatımı, şu fiyatımı, bu fiyatımı. Burada böyle bir sıkıntı kalmıyor. kırk bin doların var. Tamam, bin dolar ver. Alış fiyatımı ya bin dolar. Ee, Euro da böyledir. Yani bunları böyle açık konuşmak lazım. Yani parayı kendi türünden, e, doları efendim işte diğer bahsettiğimiz altını kendi türünden. Önce onu bir somut olarak ortaya çıkardın. Kaç gram? dört yüz gram efendim altın var. on gram altın gerekir. Heh, on gramı buraya yazalım. Sonra bunun reel değeri kaç lira? Efendim bu e, şey kaçtan satılıyor altın? Şu kadar fiyattan satılıyor. İşte miktarı beş yüz lira, altı yüz lira neyse değeri. Efendim satı oradan hesap edersin. Ha, demek ki e, şu kadar zekat gerekir. Önce onu bir ortaya koymak lazım. Şimdi gelelim esas meseleye. Yani zekat mesela bir insanın e, kendi çocuğuna ait bir birikimi var. on beş yaşında o, bu buluğa ermiş. E, efendim eşinin altınları var. Burada bey kendisi verebilir. Der ki ne kadar bizim zekatımız var? Senin efendim işte iki bin liran, benim de üç bin lira zekatım var. Toplam hepsini birden ben beş bin lira olarak vereyim. Olur. Sakıncası yok. Verilebilir. Yani illa kendi parasını verecek diye bir şey yok. Yani o e, zekat parasının verilmesi meselesidir. Yani verilmesi. Bir şekilde o verildiğinde zekat olmuş olur.